Hepinize, daha doğrusu Duygu abla sana o uygulamayı göstereceğim. Uygulama bu. Bu uygulamaya giriyorsun. Sonra fotoğrafların çok mu kötü ve düzenlemek mi istiyorsun? Bak ben burada bir tane yaptım. Gerçekten de çok güzel oldu. Eğer Yağmur ablacığım böyle senin fotoğrafların çok kötüyse bu uygulamayı yükle. Buradan artıya tıklıyorsun. Sonra buradan of istediğin fotoğrafı seçiyorsun. Seçeceğim. Sonra seçtim. Mesela ben bu fotoğrafı düzenlemek istiyorum. Buradan gelip foto ekleye tıklayacağım ben. Sonra buradan arka plana tıklayacağım. Sonra buradan ben bunu alacağım. İşte sonra buradan ekleye tıkladım ben. Tamam. Sonra bu nasıl arka plan diyeceksin. Bunu büyütebiliyorsun böyle. Tamamdır. Büyüttüm. Sonra buradan şu yandaki okey'e tıkladım. Sonra ben böyle bir tane bir şeyler eklemek istiyorum. Oradan çıkartmaya tık tıklayacağız. Bir dakika. Çıkartma. Heh, tıkladım. Oradan aramaya girdim. Sonra ben Toca Boca yapmak istiyorum. Toca Boca'ya tıkladım ve gördüğün gibi bunlar çıkıyor. Sonra hangisini şey yapmak istersen, kullanmak istersen üzerine tıkla. Ben şunu kullanacağım. Üzerine tıkladım ve geldi. Gördüğün gibi. Sonra buradan OK'ye tıklıyorsun. Heh, tıkladım. Sonra burada lan. Sonra buradan yine çıkartmaya tıklayıp istediğini yapabilirsin böyle. Hatta ben sana ne, ne karakter yaptığımı da göstereyim. Hmm. Tamamdır. Çok güzel oldu. Sonra tike tıkladım. Yine çıkartmaya tıkladım. Böyle böyle yapıyorsun. Böyle istersen küçültebilirsin, büyütebilirsin. Sevmediysen de zaten burada şey var. Böyle. Tike tıklayıp çıkartmaya tıklayıp yapabilirsin. Böyle. Bence çok iyi bir uygulama yani.
Tamam. Sonra yine tike tıkladım. Ve çıkartmaya tıkladım. Ay, bu çok tatlıymış. Ya nasıl ya? Üf. Üf ya. Öğe sınırına ulaşılmış ya. Üf. Of ya. Neyse, böyle yapıyorsun işte. İstediğin gibi yapıyorsun. Sonra burada buradan buna tıklıyorsun ve galerine yükleniyor. Bakın, fotoğraf galerine yüklendi diyor. Sonra galerine bakıyorsun işte. Yüklendi. İşte bu kadar. Yağmur ablacığım. A- aman pardon, Duygu ablacığım.